Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Neden çok farklı bir video ile karşınızdayım? Bunu <laughs> ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Bugün çalışan bir banyo yapacağız Minecraft'ta. Uzun zamandan beri böyle şeyler, build'ler yapmıyordum. Bugün böyle bir banyo yapalım dedim sizlere. Evet, şu gördüğünüz banyoyu birazdan yan tarafta oluşturduğum alanda yapacağız arkadaşlar. Şöyle jacuzzi'si olan, ondan sonra içine duş alabileceğiniz böyle güzel bir banyoyu sizlerle birlikte inşa edeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ben önceden şöyle alanımı oluşturdum. 12'ye 12'lik bir alanda banyomuzu yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Hemen ben ilk önce duvarlardan önce zeminime yapmak istiyorum. O yüzden ilk önce direkt şöyle topraklarımızı bu şekilde yıkmakla başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi zemininizi istediğiniz bloktan yapabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Ben nedense şu şekilde yapmak istiyorum. Bunun sebebini şahsen ben de bilmiyorum neden böyle bir şey yapmak istediğimi. Bu şekilde <laughs> yapalım arkadaşlar. Sizler dediğim gibi istediğiniz tarzda yapabilirsiniz. Herkes kendi sevdiği blokları kullanabilir arkadaşlar. Peki ben bugün neden böyle bir video çekiyorum? Hemen anlatayım. Arkadaşlar, Los Angeles'tan döndüğümden beri uyku düzenim aşırı derecede bozuldu. Düzene koyamıyorum nedense. Çünkü orada biz 10 saat geride yaşıyorduk size göre. Ben hala oranın kafasındayım yani. Jet lag dedikleri <laughs> olay oldu. Çok düzensiz bir uyku düzenim var. İşte bugün mesela saat 7'de yattım. 3.30'da mı ne kalktım işte. Ve video çekememiştim. Aslında ben bugün en zor Minecraft çekmek vardı aklımda ki olmadı ne yazık ki, ama bilmiyorum, belki gün içerisinde Emrecan ve Anılcan'ı erken bir saatte bulursam çeker yüklerim. Artık internetim eskisi gibi değil. Sonunda oturduğum yere fiber geldi. Ya daha doğrusu kablolar döşenmedi ama kutu değişti. Hiper'in en yüksek paketini destekliyordu. Ben de hemen direkt geçiş yaptım. Artık inşallah upload'ımda bir sıkıntı olmayacak dediklerine göre sabit 2 alabiliyorum. O yüzden bayağı bir mutluyum arkadaşlar. Ve bugün açıkçası bunu bir yabancı kanaldan gördüm. Ondan esinlendim. Buranın en güzel yanı hiç mod kullanmıyoruz. En güzel yanı o, hani mod veya komut bloğu da yok. Kendi emeğimizden birlikte yapacağız arkadaşlar. Video sonrasında shader'sız halini de göstereceğim. Hani biraz gerçekçi olması açısından shader kullandım. Şöyle 4 blok yüksekliğinde duvarlarımız var.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bir ince bir ayrıntı var. Onu sizlere göstereceğim. Oraları hızlandırılmış bir şekilde izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Şimdi girişimiz buradan olacak. Ve burada 3 blok boşluk bırakacağız. Giriş yapacağımız için. Ve ardından şuraya da şöyle bir 3 blokluk yer yapacağız. Çünkü klozetimizi buraya koyacağız arkadaşlar. Şuralara bir kat kuvars döşeyelim hemen hızlı bir şekilde. Evet. Şimdi direkt ilk önce banyomuza girdiğimiz anda şuraya hemen bir musluk yapalım arkadaşlar. O sırada bugün nedense yağmur beni bırakmıyor ki 3, 4, 5. 5 blok şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Ardından şuraya bir tane hop kuvars merdivenlerimizi döşeyelim arkadaşlar. Aslında 5, 1, 2, 3. Evet doğru. Buralara musluk niyetine tuzak kancası koyacağız arkadaşlar. Minecraft'taki blokları kullanarak ne kadar bir gerçekçi banyo yapabileceğimizi göreceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi buraya hemen klozetimizi yapmak istiyorum. Şu şekilde hop hop, yanlış oldu. Şöyle yaptığımız anda klozetimizin başlığını, klozetimizin kapağını, klozetimizin hop kapağını çalıştırmak için düğmesini koyduk arkadaşlar. Bu şekilde buraya bir tane güzel bir klozet yaptık. Ardından burası biraz geniş olduğu için tabii çoğu evde olmadığını tahmin ettim. Benim de evde <laughs> olmaya jacuzzi yapalım arkadaşlar. Çünkü boş bir banyo olmasın ve çalışan banyo başlığını attığım için yani çalışan bir şeyler gerekli buraya. O yüzden buraya bir tane jacuzzi sizlerle birlikte tasarlayalım arkadaşlar. Ama burada farklı bir kuvars bloğu kullanalım. Oyma kuvars bloğu kullanarak yapalım arkadaşlar. Şöyle buraya fırlatıcımızı koyacağız. Çünkü suyumuzun gelmesi için fırlatıcıya ihtiyacımız var. Ardından bu fırlatıcının çalışması için bize bir redstone, küçük, çok küçük bir redstone sistemi kullanacağız arkadaşlar burada. Hemen şuradan redstone'umuzu alalım. Ardından şu şekilde redstone'umuzu koyduğumuz anda şuradan düğmemizi alalım. Evet, bir saniye, çünkü neden olmadığını hemen şey yapacağım. Şunu altına koyduktan sonra evet, şu anda redstone sistemimiz çalışır durumda. Buraları bu şekilde kapatacağız. Hemen hemen hızlı bir şekilde hop kapatalım. Ardından şuraları da yine aynı oymadan mı koysak? Oyma güzel gözüktü ya. Bakın.
Çalışmıyor. Evet, yani şu an içimden bir an aha dedim Buğra rezil oldun. Çünkü içine su koymadık arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde içine suyumuzu koyuyoruz ve evet, şu anda jacuzzi'miz çalışıyor. Ve şuraya bir tane de baş şey koyalım. Hop. Güzel gözüktü. Ardından ne yapabiliriz? En sona dekoru yapacağım. Ardından arkadaşlar bir tane duş kabinimizi yapalım. Hemen hızlı bir şekilde şuraya şöyle şuraları kıralım. Hop. Şöyle bir, hatta ben yanlış yaptım, bir dakika. Fazla aşağı indim. Aynen. Şu şekilde iyi midir? İyidir. Tek zorlanacağım şey buydu. Bunu hatırlamıyordum tam olarak arkadaşlar. Şuradan şöyle hop, tamam, güzel. Ardından yine bir adet fırlatıcıya ihtiyacımız var. Bu arada akşam oluyor. Hemen şunu bir gündüze geri çevirelim. Şu şekilde de yine oradan su gelmesi için fırlatıcımızı yerleştirelim. Ardından cam kullanalım. Su dışarı taşmaması manasında şu şekilde kullanırsak evet, güzel gözüktü. Ve şimdi duvarlar aynı kalmasın. Buraları da yine farklı bir kuvars bloğu kullanarak yapalım arkadaşlar. Sütun kuvars bloğunu kullanarak hemen şu şekilde yapacağız. Ve bu videoyu siz günlerden pazar günü izleyeceksiniz. Ve ben bunu şu an sabahın 6'sında çekiyorum. Kalktım yani sabahın 6'sında banyo yapma. Yani gerçekçi banyo Minecraft'ta çekiyorum. Ne kadar tuhaf değil mi? Sanki rüyamda <laughs> gördüm. Şuraları da hemen şey yapalım arkadaşlar. Güzel gözüksün. Tamam. Ve ardından bunun da çalışması gerekiyor. Burayı istediğiniz blokları kullanarak koyabilirsiniz. Buraya toprak da koyabilirsiniz. Herhangi bir blokta kullanabilirsiniz. Sistemimizin çalışması için redstone'ları şu şekilde geçirdik. Ardından içine tekrardan su koymak için kova ve su alıyorum. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Hop. Tuş. Şuradan direkt tuşumuzu alalım. Evet. Banyomuz da çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde çalışan bir banyomuz da oldu. Şimdi içine biraz dekor yapalım. Mesela havluluk yapabiliriz. Hani banyodan çıktıktan sonra havluya ihtiyacımız olur. Onun için banner alacağım arkadaşlar. Bir tane. Ardından bir tane crafting table. Ardından gri bir boyaya ihtiyaç, açık gri boyayı alacağız. Bir de kemik tozu alacağız arkadaşlar. Çünkü uyumlu olması için anlayacaksınız sebebini. Crafting table'ı buradan kaldıracağız. Şöyle hop. İlk önce Yaptığımız banner'ı rengini açmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu koyu bir gri. Koyu griyi de kemik tozuyla açabiliriz. Evet. Bu sayede açtıktan sonra şunu kırıyoruz. Ve aşağı alçak oldu. İki tane buraya da arkadaşlar ne koyuyoruz? Havlu niyetine banner koyuyoruz <laughs> diyebilirim. Ve başka ne yapabiliriz? Başka yine kuvars basamak alıp şu şekilde şuralara saksı koyabiliriz. Hop. Şöyle saksılarımızın içine tabii ki de çiçek yerleştirebiliriz. Lale yerleştirelim. Bir tane kırmızı lale, bir tane de beyaz lale. Şöyle ilk önce kırmızı, sonra beyaz. Böyle çok güzel gözüktü. Hani çok andırmayacak ama düğme de koyalım. Uzaktan baktığımız zaman sabuna benzemesi için hani bakın böyle bu şekilde. Tabii böyle çok da uzaktan da belli olmuyor da güya sabunu andırsın diye bu şekilde oralara da düğme koyabiliriz. Ardından şuraya uzunlamasına bir tane tablo koyabiliriz. Burası bayağı bir modern, çalışan bir banyo oldu arkadaşlar. Tabii istediğimiz iyi, hemen geldi. Uzunlamasına böyle bir tablo da koyduk. Kapımızın girişini böyle camlarla yapabiliriz. Şu şekilde. Yok, o kadar çıkmayalım. Çünkü oraları bu şekilde kapatacağız. Yok. Şöyle. Evet. Güzel gözüktü. Ve şuraya bir kart daha kuvars çekersek güzel olacak. İçeri ışık gelmesi için şuraları şöyle delip camdan beyaz boyalı cam güzel gözükeceğini düşünüyorum. Hani uyumlu olacak içeriki tarafla. Şimdi beyaz boyalı camımızı koyduk. Ve hani şöyle de şuraya yine ince bir beyaz cam koysak güzel olur diye tahmin ediyorum. Başka ne yapabiliriz? Başka halı serebiliriz buraya. İstediğiniz renkte halıları döşeyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bu da banyo halısı diye buraya güzel durduğunu düşünüyorum. Şimdi bakıyorum başka ne ekleyebiliriz, ne çıkartabiliriz. Ha, çıkartacak bir şey yok da ekleyecek de fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum. Belki şuraya şey yapabiliriz. Kızıltaş lambası güzel durur mu? Oradaki şey yapmadım. Burada aklıma geldi. Yani bu da burada güzel bir şekilde duruyor. Hatta şu köşeyi de yapalım. Şu takıntı var. Ha. Yani evet, bu şekilde değişik, ilginç bir banyomuz oldu arkadaşlar. Yani bunun en güzel yanı hiç mod kullanmadık. Komut bloğu da kullanmadık. Minecraft'ın içindeki bloklarla bu şekilde güzel, kullanışlı bir Ne yaptık? Banyo yapmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hatta şimdi bir de shader'sız haline bakalım. Shader'sız halde gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında daha güzel parlaklık konusunda shader'sız. Bir de shader'sız böyle jacuzzi'mize girelim. Oh, mis gibi jacuzzi'miz oldu. Ardından bir de banyomuza girelim. Oh, vallahi mis gibi oldu diye diyorum. Evet, buradan biraz çıkması <laughs> zor oluyor. Yani benim hoşuma gitti. Umarım siz de survival serilerinizde böyle bir ev yaptığınızda bu banyoyu yaparsınız, kullanırsınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bugün içinde bir tane daha video yüklemeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.